Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. En son Kodaman'ı öldürmüştük. Ağzını burnunu kırdık. Nasıl yaptık ben de tam anlayamadım ama. Bıçağı saplayıverdik. Bizim testereyi. Sonra bir tane tanımadığımız bir değişik bir cins bir şey geldi ama onlar tabii ki de bizim karate kedi durduramaz yani. Trick or treat. Ha, treat. Aynen. Ne? Ne diyorsun oğlum? Happy Halloween. Do you recognize me? Tabii tabii hatırlıyorum. Benim gibi giyinmişsin. Niye giyindin? Ha, niye giyindin? Hadi bakayım. Ben de giyinmek zorundayım ha. Kostümünü beğendin mi? Güzel. Güzel. Sevimli. He, korkutucu olması lazım ha. Şeker istiyorsun. İyi, al hadi. Hadi şimdi defol git, rica ediyorum. Yatıp uyuyacağım. Kalk git. Kalk. Kalk git lan. Ya küçüğüm, hadi rica ediyorum. Git artık. Haydi. Bugün canlı ders yok, hadi. Hadi can. Uyumak istiyorum. Getir uykuyu getir. Bakalım ne rüya göreceğiz. Tipe bayıldı la. Behold Comedy. Tamam. Mücadele etmemizi istiyor. Struggle yapalım. Oyunu böyle bir oyuna hikaye eklemişler. Çok şaşırtıcı bak. Güzel yani harbiden. Arkadaşlar çok fazla çevirmiyorum. Bir kısmını ben de bilmiyorum bazı kelimeleri ama tabii ki de anlıyorum ne demek istediğini. Yani İngilizce bilmeyen arkadaşlar kusura bakmayın, kudurun. Çok istiyorsanız biraz şey yaparsınız. İsteğe bağlı çevirme yaparız. Güzel falan. Nice. Beğendim. Evet. Geç. Aynısı. Life and Death, choose we are going to say.
<laughs> Hadi hadi uyan uyan. Vakit geldi. 4 gün kaldı diyor. Hadi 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 hadi. Uyan uyan hadi uyan. Heh. Lan bu rüyadan korktun mu şimdi kardeşim benim? Karate Kid hadi oğlum. Gene oyun bozuldu. Evet bahsedelim evet. Nasıl geldik lan buraya? Nasıl geldik lan? Ne zaman geldik? Yaşamla ölüm arasında bir seçim yapmamız. Something happened 3 days. Sana ne söylesek acaba ya? Ne, bize ne oldu onu söyleyelim. Dinlemiyorum kardeşim evet. So real. Evet gerçekçiydi ya. Kendimizi kıpırdatamıyorduk. Bildiğin karabasandı. O bunda da bir cinslik var ama hadi bakalım. Karşıma Mehmet Öz gibi. Aha. Oğlum ne oluyor lan? Bak işte. Çok öldük başa mı aldı? Ne oldu? Evet. Müzikleri çok güzel ya. Evet her gün görüyorduk falan. PTS'de değil. O ilaç da diyor. It's only been a week, but it feels like a year. Sadece bir haftaydı ama yıllar gibi geçti diyor. Bütün kelimeler uzundu ama <laughs> İlaç geldiği zaman zaman duruyordu. You're stuck in the jungle forever. Ne geleceğini biliyorum. Senden bir iyilik istiyorum. İhtiyacım var diyor. Ananın iki eksi. Nereye geldik lan? Aa. Hatırladım. Son test tadına baktığından beri gün geçti. Bir gün.
Patetik. Biz de help me diyoruz değil mi? Aha. Oğlum ne oluyor lan? İyice şey yaşadık. Beyin şeysi yaşadık. Dozajı arttırdın. Evet, düne göre. Tamam. Gidelim. Sen bize yapacağım bir şey sürekli sokuşturup duruyorsun kardeşim. Neyse şimdi gel bakayım. Evet. Yok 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 yok. Seni yakalayacağız zaten. Müziği ver abi. Ver abi müziği. Nice. Evet. Headshot. Aa, sen arkandan dön, sen arkandan. Oha lan ne oluyor? Evet. Sen bir git artık kardeşim ya. Hadi. Vallahi aldım aklına. Heh. Karşıda ne var acaba? Evet. Güzel. İşe yaradı evet. Ananı avradım. Nereye geldik lan? Hareket etme diyor. Hareket etme dediği anda da ağzımıza ağzımıza vurdu. Evet. Lavuk kaçtı beyler. Sonra beynini akıttık. Hoppada. Hadi bakayım. Çözdük hocam oyunu. Çözdük çözdük. Biz bu oyunu artık var ya. Ustasından iyi oynuyoruz, anladın mı? Hop. Hop. Hop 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 hop. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne oldu?
Ha, sistemi bir yakalım yıkalım kardeş. Ne oldu? Karanlık oldu. Ya. Vallahi aldım aklına. Evet. Hocam çözdük, anlatabiliyor muyum? Şimdi vallahi çözüyorum galiba. Pataküte oynuyorum ya şu an, o yüzden gidiyorum ha. Yoksa ben de inanmıyorum ya kendim alacağım. Vay uçum. Oğlum. Fenayız, fena fena. Vallahi fenayız. Neyse o kadar size video izlettik yani. Filmini izlettik. Biraz daha hızlı geçelim değil mi buralara? Neler yapıyoruz ya? Evet, çok saçma oluyor gerçekten yani var ya. Fenayız. Gel oğlum, gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Nesin sen? Heh. <laughs> Mahvettik orayı ya. Aşağıya halletmek istiyorum. Neyse bilmiyorum. Yüklendim oraya. Fena gitmiyoruz ha. Abi şaka yapıyorsun ya. Evet, bu sefer şaşırtmadık. Tüh lan. Hop. Nasıl ama? Tiki taka. Vallahi bu sefer oldu. Lan var ya, hepsi de ölmedi anasını satayım. Gel oğlum. Ya abi şaka yapıyorsun ama vallahi şaka yapıyorsun ya. Ne yaptı lan?
Ah. Gel gel gel. Bir oradayım bir buradayım ha. Şu aşağıyı yapmasam mı acaba? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Evet, nasıl yaptık? Bu aşağıda bir şey yokmuş ya o kadar. Neyse. Şu su tabancasını alayım da. Neyse. Biraz ara verelim. Fena gitmedik.